Oo, bu şaka güzelmiş ya. Ben bunu Elif'le annesine yapayım en iyisi. Ama nerede yapayım, nerede? Dışarıya yapsam olmaz. Mutfağa yapsam olmaz, dolaba da sığmazlar. En iyisi asansör. Asansör yapayım ben. Oo, asansör harika ya. Tamam, şimdi asansör yapacağım. Oyun başlasın. Elif, Zehra. Zehra, Elif. Size harika bir haberim var. Yetişin çabuk hadi.
Koş koş, baban çağırıyor. Benim çok güzel bir haberim var dedi. Koş bakayım, neymiş güzel haber?
Baba ne oldu?
Ne oldu Murat? Neymiş sürprizin?
Ya Elif Sinem, asansöre yeni bir özellik gelmiş. O özelliği böyle düğme var. Düğmeye basınca sen başka bir yere ışınlanıyor. Deneyelim mi?
Tam nereden biliyor musun?
Gel gel, ben yaptırdım ya. Gel asansöre gelin Zehra.
Nasıl ya?
Gel.
Nasıl yani ya? Baban dalga geçiyor bizimle bence Elif.
Yok ya yok, yeni bir özellik, gelin gelin.
Evet.
Nasıl bir özellikmiş bu?
Işınlanıyor. Ben şimdi markete gitmek istiyorum, bak şimdi gelin.
Sen ciddi misin?
Evet. Ben şimdi markete gitmek istiyorum.
Elif, baban bizimle dalga mı geçiyor?
Açılacak. Hayır hayır. Ben şimdi. Bak şimdi bu tuşlardan hiçbirine basmıyorsun. Burada zaman çemberi var. Bu tuşa bastığın anda ışınlanıyorsun. Ben markete gitmek istiyorum.
Aa, bir dakika, o tuş yoktu.
Bak şimdi. Ben markete gitmek istiyorum. Şimdi bastım.
Gerçekten olacak mı ya?
Evet. Evet, şimdi kapanacak.
Elif kırmızı yandı, gördün mü?
Evet.
Evet.
Elif dur, çekil anneciğim, çekil. Gerçekten baban doğru mu
Kapanmıyor.
Markete gitmek istiyorum.
söylüyor anlayacağız.
Markete gitmek istiyorum.
Bakalım Elif, asansör sıfırda. Eğer başka yere giderse babam bizimle dalga geçiyor demektir.
Açıyorum.
Dur dur dur, bekle. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor, gördün mü?
Açtım.
Aç bakalım asansörü, nerede baban?
Hala sıfırda.
Aç bakalım.
Gitmiş.
Elif baban gitmiş.
Ben de gideceğim ama ilk bir...
Dur Elif, hayır tehlikeli, dur gitme, önce babanın gelmesini bekleyelim. Bak kapandı, geri gelecek galiba.
Dur.
Nereye gideceğim demişti o.
Anne markete gideceğim demişti.
Ya bırak Allah aşkına, markete gidilir mi ya?
Açıyorum.
Aç bakalım, geldi mi baban? Dur Elif bekle. Ah dur bakayım.
Geldim. Marketten geldim şu anda ben.
Ya bu asansör sıfırdan hiç ayrılmadan sen nasıl gittin geldin?
İşte ışınlanma özelliği var. Buradan dönüyor.
Marketten gelsen elinde poşet olurdu. Yok değil mi Elif Sinem?
Evet.
Ya işte geldim ben sizin alıp gideceğinizi bildiğim için size abur cubur aldım, alın.
Aa!
Evet.
Aa.
Nasıl oldu bu ya?
Ama herkes bilmesin.
Anne ben de gireceğim ama ilk bücürü deneyeceğim.
Bak şimdi bilmeyen kimse bilmesin. Başka bir yerlere gidersiniz gelemezsiniz. Haberiniz olsun.
Ya Murat bu nasıl bir şey? Nasıl yaptırdın sen bunu? Elif nereye gittin?
İşte.
Elif bücürle deneyecekmiş.
Valla kaybolur gidersiniz, ben karışmam.
Bücürü. Ya Elif geldi mi bücür?
İlk bücürü deneyeceğim.
Elif bücürü mü deneyeceksin?
Evet.
Anneciğim o ne bilecek nereye gideceğini?
Pet Shop'a gider.
Pet shop'a mı gider? Yaş mamik almaya gider değil mi? Hadi bakalım bücür. Bas bakalım tuşa. Bücür yaş mamini al da gel oğlum, tamam mı? Ben seni yerim ya. Dur bakalım Elif. Bastın mı kırmızı tuşa?
Evet.
Eyvah Elif sen ne yaptın ya?
Anne bir şeyler oluyor.
Dur bakayım anneciğim. Evet Elif bir şeyler oluyor. Aç bakalım.
Aç aç aç. Hani nerede Bücür?
Bücür yok, ben de gideceğim.
Dur Elif bekle dur. Bücür'ün tekrar gelmesini sağlamamız lazım. Buraya gel.
Gideceğim.
Elif olmaz, babanın yaptığı gibi yapacağız.
Ne diyeyim?
Kapansın geri, Bücür gelsin bakalım. Nereye gitti bu hayvan ya? Resmen kayboldu kedi.
Ya bilmiyorum, pet shop'a mı gitti?
Murat Bücür gitti.
Bücür kayboldu mu şimdi? Gelemez de tek başına.
Ya aç şunu.
Ben size söyledim.
Dur dur, kapandı, kendi kendine kapandı. Geri geliyor galiba Bücür.
Hayır hayır gelemez artık. O gitti artık. Bücür gitti.
Murat ama Elif bastı tuşa.
Ondan sonra gelemez. Bak. Gelemez.
Ya gelmiyor işte, ben de gideceğim.
Elif Bücür yok. Gitti Bücür, kayboldu. Sen nereye gidiyorsun?
Ha Elif de kayboldu şimdi. Ne yapacağız?
Ya eyvah. Elif nereye gittiğini söyleseydin bari. Murat nereye gidiyorum dedi.
Ha, ben bilmiyorum o zaman nereye istiyorsa oraya gidecek. Kayboldu şimdi, o da kayboldu.
Ya gitti. Murat asansör açıldı. Elif. Elif. Murat Elif yok.
Ha işte bilmeden kullanırsan böyle olur işte. Size dedim kullanmayın diye.
Ya sen burada telefonla uğraşıyorsun. Söyleseydin ya ne yapacağını. Gitti kız işte kedinin arkasından.
Ben de bilmiyorum. Ben bu sadece tuşa bas dedi. Ben markete gitmek istiyorum. Markete gittim geldim. Başka bir yere gidemem.
Ya çocuk nereye gitti? Kedi de yok, Elif de yok.
Vallahi ben bilemem.
Ne yapacağız şimdi?
Ara bul.
Ya belki başka katlara gitmiştir. Gidip bakalım o zaman, yürü.
Hadi gel gidelim.
Elif. Ya nereye gitti bu çocuk ya? Nereye ışınlandı?
Gel gel sen de yok diyeyim gel.
Ne?
Gel sen de göndereyim git. Kaybol git. Gel.
Ben de mi gideceğim?
He geç. Sen de kaybol.
Murat yok, ben bilmeyeceğim. Ben Elif'i bulmak istiyorum.
Gel gel bin bir şey olmaz gel.
Ya Elif'i bulacağım ben. Elif.
Gel geç. Geç geç geç.
Ben Elif'in ama nereye gittiğini bilmiyorum ki ben.
Bas o tuşa. Neyse hadi ikiye çıkalım o zaman. Bir tane ikiye gezek gidelim.
İki. Murat sen nasıl yapıyordun? Şuna basıyordun ya.
Basma basma.
Ne oldu?
Şimdi basma şimdi kayboluruz gideriz Allah Allah.
Ya ara asansörcüyü ya, en son konumu nereyse, nereye ışınladıysa onu öğren.
Asansörcü şu anda meşgul çalışmıyor.
Ya Murat lütfen ya, nereye çıktık biz? 2'ye çıktık. 2 ne alaka? Yok işte 2'de. Elif burada mıdır sence?
Ha buranın ışıkları yanıyor. Buraya ışınlanmış demek ki.
Ya yok yok, buraya gelmez. Elif Sinem. Elif buranın kapısı da açık. Burası da açık.
Gel bakayım abi.
Bücür de yok, Elif de yok. Bücür.
Elif, Bücür.
Elif.
Gerçekten yok.
Neredesiniz? E burada yoklar.
Bu kız gerçekten kaybolmuş demek ki.
Hey, burada da yoklar. Ya sen beni ikinci kata niye getirdin? Asansörcüyü arar mısın lütfen?
Asansörcü yok, çalışmıyor. Kapalı telefonu. Ben nereden bulayım asansörcüyü?
Ya en son nereye ışınlanmış? Söylesene Murat.
Ben bilmiyorum nereye ışınlanmış. Git bakalım.
Ya çocuk kayıp kayıp, bak burada da keriyenin ışığı açık ama Elif neredesin? Eğer bu şakaysa var ya.
Yok şaka değil, Elif kayboldu.
Gel şuraya gel, açıl bakayım, inşallah içinden çıkar. Elif nereye gittin? Ben basacağım o tuşa ya. Basacağım o tuşa, beni nereye götürecek?
Basma basma. Ben ineyim de öyle bas.
Basacağım.
Dur ben ineyim de öyle bas.
Ya hayır basacağım.
Hayır ben ineyim de öyle bas. Dur.
Hayır basacağım.
Ya ben inmeden bastırmam, ben kaybolmak istemiyorum ya.
Ya kaybolmayacağız.
Allah.
Kızımızın arkasından gideceğiz.
Hayır.
Hiç mi telaşlanmıyorsun?
Hayır hayır ya bir şey olmaz, bir şey olmaz sana.
Çekil Murat, çekilir misin?
Hayır.
Lütfen ama ya. Hiç mi korkmuyorsun? Çocuk gitti kedinin arkasından.
Bir sıfıra inek bir bismillah diye buluruz nasıl Elif'i.
Ya keşke binmeseydim ben şu asansöre. Keşke bindirmeseydim Elif'i. Hep senin yüzünden.
Elif!
Elif neredesin? Sıfıra geldik. Elif nerede?
Elif yok mu? Bücür nerede?
Elif.
Elif.
Murat Bücür de yok, Elif de yok. Kayboldu gitti ya.
Bücür.
Ben gidiyorum ya. Basacağım o tuşa.
Bücür.
Ben basacağım o tuşa.
Dur dur basma basma kaybolursun.
Murat gidiyor. Ne, ben niye basıyorum? Yürü. Git asansöre bul Elif'i gel.
Dur ben basma.
Yürü.
Elif.
Bul Elif'i gel yürü. Hadi çabuk. Aç asansörü. Bana Elif'i bulmadan gelme sakın Murat.
Tamam ben gideyim.
Asansörcüyü mü arıyorsun? Asansörcünün evine mi ışınlanıyorsun? Ne yapıyorsan yap, Elif'i de Bücür'ü de al gel çabuk. Kapan, bekliyorum. Ne oluyor ya? Asansör bu sefer hareket etti. Bire çıktı şimdi geldi. Hadi açılsın lütfen. Buldun mu? Açılsın artık şu. Kilitli mi kaldınız?
Hayalet parka gitmiş ya.
Elif iyi misin?
Hayalet parka gitmiş, o da korkmuş ya.
Hayır olamadım.
Aldım geldim.
Elif nereye gitti? Bücür nerede?
Hayalet parka gitmiş bu. Geçen gittik ya.
Bücür yok mu? Elif Bücür'ün arkasından nereye gittin söylesene.
Ya anne ilk olarak odama ışınlandım. Sonra geri yine asansöre girdim. Hayalet parka ışınlandım. Sonra yine asansöre girdim. Bu sefer de odama yine ışınlandım.
Bücür nerede Bücür?
Yok.
Gel birlikte bineceğiz, Bücür bulacağız gel.
Hadi birlikte gidin abi.
Gel gel gel.
Ben Bücür'e binmeden önce dedim ki odalardan birine girsin içimde.
Yürü bulacağız Bücür artık neredeyse yürü. Sen de söyle bize nasıl gideceğimizi.
Ben bilmiyorum Elif İsmail'le kayboldu.
Sadece o tuşa basmaktan başka bir şey bilmiyor musun Murat?
Yok ben bilmiyorum, sadece başım Elif Sinem dedi.
Bücür'ün yanına götür. Bücür'ün yanına götür. Bücür'ün yanına götür.
Bas Elif. Elif sesler geliyor, biz buna bastık sesler geliyor. Elif sesler geliyor, biz buna bastık. Kapandı bu geri.
Kapandı.
Nereye gidiyoruz? Ne oluyor?
Anne ne oluyor anne?
Murat, Elif sıkı tutun.
Anne, anne, anne.
Elif sıkı tutun. Murat biz kilitli kaldık. Elif kilitli kaldık dur.
Ya of oynuyor.
Elif ne oluyor ya? Nereye gittik biz?
Ya bilmiyorum anne.
Elif asansörün kapısı başka bir yere mi açılıyor açılınca?
Ya açılmıyor.
Nasıl açılmıyor? Daha önce açılmış mıydı Elif?
Anne açıl.
Kilitli kaldık burada. Murat.
Baba.
Ya biz asansörde kilitli kaldık.
Ya ben asansörcü aradım.
Ana Bücür.
Ne?
Bozmuşsunuz. Bu bir gün açılmazmış. 24 saat
Hii.
Ne?
sonra açılacakmış.
Yemek? Su?
Yemek suyu yokmuş.
Ya Murat yemek, su, tuvalet hiçbir şey yok burada. Nasıl bir gün boyunca burada duracağız biz?
24 saat sonra açılacakmış kendiliğinden otomatik.
24 saat mi?
Evet.
Anne bu saate de sayarsak 2-3 saat falan kaldı.
Eğer fazla oynarsanız diyor başka yere ışınlanırsınız diyor.
Başka yere mi?
Tam başka yere.
Başka yere ışınlanalım o zaman. Çıkalım yeter ki buradan.
Dur ışınlanıyoruz.
Bas şunu anneciğim.
Bastım.
Hah, bakalım nereye ışınlanıyoruz.
Dur. Anne dur.
Elif ne oluyor?
Ya bilmiyorum.
Böyle mi bu?
Yani bilmiyorum ya.
Ya şurada bir şeyler yazıyor Elif Sinem.
İşlem.
Ya of kilitli kaldık asansörde. Ya açıl artık açıl.
Dur. Heh.
Ha açıldı.
Nereye geldik biz ya?
Evet.
Burası bizim evimiz. Daha yeni iki kat, ikinci kattayız şimdi.
Bücür.
Kızım Bücür'ün burada ne işi var?
Bizi Bücür'e götür demiştim.
Bücür son kata mı geldi? Bücür burada yoktu.
Yok.
Ya yürü, ben yürüyerek ineceğim ya, yeter. Elif bekle beni anneciğim. Asansöre binme sakın. Yürü, Bücür'ü arayacağız.
Bücür.
Elif annem dur, dikkat et.
Burada.
Ha nerede? Bücür annem bulduk seni ya.
Ay seni çok özledim.
Kaçma.
Gel buraya.
Elif. Elif kaçma Elif. Murat. Murat Bücür kaçtı. Elif tamam bulduk Bücür'ü. Bir daha da bu asansöre binmek yok. Nereden kapatılıyorsa kapatalım şunu. Elif, Egemen. Murat nereye kayboldu? Egemen aşağı seslendim. Baban yok. Nerede?
Babam kaçtı ya. O gitti.
Kaçar tabii ki kaçar. Asansör ışınlanma makinesi olmuş dedi. Dünyanın korkusunu yaşattı. Biz asansörde kilitli kaldık biz ya.
Aa, bilmiyorum, kaçtı o gitti.
Nereye sakladın söyle çabuk.
Ben saklamadım.
Nerede?
Yok anne burada al balkona falan bak.
Nerede? Senin şu bilgisayarda özellik yok mu? Babanı şöyle yok etsek.
Bunda yok ki.
Ama ben o babanı yapacağımı biliyorum. Bulacağım seni Murat, bulacağım.